Bir şeye de karışma ya. Her şeyin içindesin. Oradasın, buradasın, şuradasın. Ya bir şeye de burnunu sokma.
Güzelim sen dayına bir resim gösterecektin değil mi? İstersen onu getir gösterelim. Hı? Hadi gel. Gel. Tamam ver bana. Dila, Güneş'in yanında neden böyle davranıyorsun? İkincisi benim neden gelmemi istemiyorsun? Gideriz birlikte, ne var bunda?
İstemiyorum işte.
İstesen de istemesen de geleceğim. Güneş'i böyle bir günde yalnız bırakmayacağım tabii ki.
İçine girdiğin her şeyi mahvediyorsun, farkında mısın?
Dila laflarına dikkat et.
Niye? Yalan mı? Ya kızımla bir iletişim kuruyorum, bir bağ kuruyorum, içine giriyor. Tıpkı Sude'yle senin arana girdiği gibi.
Dila yeter.
Ama öyle. Elif olmasaydı sen Sude'yle beraber olabilirdin.
Ben bunları dinlemeyeceğim.
Hatta Sude zamanında abimden çocuk aldırmış. Evet Elif. Sen olmasaydın belki de abimle Sude evleneceklerdi. Aile olacaklardı. Bir çocukları olacaktı.
Yok öyle bir şey.
Var öyle bir şey. Sana söylememiş. Beğendin mi yaptığını? Senin yüzünden aile yemeğimiz mahvoldu.
Şükürler olsun. Ben sana hep söylüyordum oğlumda asla bir problem olamaz diye.
O nasıl söz öyle ya? Sizin gibi anneler yüzünden kaç tane kadının canı böyle yanıyor farkında mısınız? Fırat onlardan biri değilse tamamen kendini iyi yetiştirmiş olmasıyla alakalı.
Benle alakalı değil öyle mi?
Evet, sizinle alakalı değil.
Fırat, bir şey mi oldu?
Sude sen bizim çocuğumuzu mu aldırdın?
Biraz sakin olursan ben...
Sude cevap ver bana!
Tamam anlatacağım. İçeri geç lütfen.
Elif olmasaydı sen Sude'yle beraber olabilirdin. Hatta Sude zamanında abimden çocuk aldırmış. Evet Elif. Sen olmasaydın belki de abimle Sude evleneceklerdi. Aile olacaklardı. Bir çocukları olacaktı.
Sen bana böyle bir şeyi nasıl söylemezsin?
Bak çok gençtik ben.
Sakın bunu bahane etme bana. Böyle bir şeyi bana sormadan nasıl yaparsın?
Sana sorsaydım ne olacaktı Fırat? Ben cevap vereyim. Sırf bebeğimiz olacağı için bana dönmeyi kabul edecektin. İşte tam da bu yüzden. Bu yüzden söylemedim Fırat. Beni sevdiğin için bana geri dön istedim. Çocuk için değil.
Yine de bana söylemeliydin Sude.
Emin ol hiç kolay olmadı.
Hiç mi düşünmedin peki? Hı? Doğsaydı nasıl olurdu diye. Kız mı, erkek mi? Hiç mi vicdan azabı çekmedin? Mesela nasıl hiç olmamış gibi davranabildin?
Öyle mi? Hiç olmamış gibi. Bunları düşünmediğim tek bir günüm olmadı benim Fırat. Vicdan azabı çekmediğim tek bir günüm bile olmadı. Çok acı çektim ben. Çok acı çektim. İkimizin çocuğuydu o ya. Seninle benim. Her şeyden çok istedim onu doğurmayı Fırat. Ama yapamadım. Yapamadım.
Bir tanem öyle apar topar gittiğim için kusuruma bakma olur mu?
Konuştun mu Sude'yle? Doğru muymuş?
Bir tanem geçmişte olup biten bir şey. Önemi yok bence.
O zaman öğrenseydin ne yapardın?
Ne demek istiyorsun?
Evlenir miydin onunla?
Bak dedim ya geçmişte olup biten bir şey. Önemli değil.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.